Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün yanımda Mehmet Karta ve biz bugün birlikte Florence oynuyoruz arkadaşlar. Aşırı duygusal ve aşırı derecede üzüldüğüm için Mehmet'i de çağırdım. Tek başıma bu dramı kaldıramayacağım.
Beraber üzüleceğiz. Beraber üzüleceğiz bugün.
Beraber üzüleceğiz, hep birlikte üzüleceğiz. Hazırsanız videomuz başlıyor. altı ay geçmiş. altı ay sonraydı, hatırlıyor musunuz?
Neyin üzerinden altı ay geçti şu an? Aa, kim taşınıyor?
Taşınıyoruz. Yeni bir heyecan.
Taşınma diyor ama.
Yeni bir heyecan. Bakalım nereye gidiyoruz? Bu ne?
Bir kutu var, kutu. Taşın yana doğru çek diyor bak. Evet.
Ne? İçinden bir şey çıkacak. Bir dakika. Aa, eve malzemelerimi getirmişim. Şimdi burayı düzelteceğiz. Bu terliği şuraya koyayım. Sarı ayakkabıyı buraya koyayım. Aslında daha düzenli yapabilirdik. Neyse. Mesela sığmayacak şimdi bu.
Şu çirkin terliği kaldırıp onu...
Bu terliği depoya koysak, bunu buraya koysak. Mesela
Sanırım ben sana taşındım. Benim malzemelerimi koyuyorsun.
sen bana geldin. Evet. Şimdi şunu şuraya koyalım. Aa, bu tencereler lazım. Tencereleri buraya koyamıyor muyum? Buraya da sığmıyor.
Kendi malzemelerinden bazılarını çıkarıp benimkileri koyuyorsun.
Şunları bir depoya kaldıralım. Evet, sana yer açmam gerekiyor.
Oraya koyamıyorsun. Niye ısrarla devam ediyorsun ki? <laughs> Şu alttakilerden çıkarıp koyabilirsin yerlerine.
Bunu kaldırayım, yenisini alayım. Mesela bunları kaldırayım, şunu alayım. Tuzluğu kaldırayım, şunu alayım. Şunu kaldırayım, belki Mehmet daha güzel bir şey getirmiştir dedim ama getirmemiş.
O önemliydi.
Ya Mehmet ya.
Ana bu ne?
Bu ne dağınıklık? Bura Mehmet'in evi.
Benim diş fırçamı koyacaksın şimdi buraya muhtemelen. Aynen.
Artık iki kişi yaşıyoruz bir evde. Ve dağınıklığı gördün mü?
Ana.
Neyini alayım?
Benim kaykayım.
Kaykayın önemli. O zaman şunu kaldıralım. Kaykayını alalım. Kaykaysız olmaz. Şu kitapları mesela kaldıralım. Bu kadar kitaba gerek yok. Mesela şunu da kaldıralım. Müzik çaların var. Onu alalım. Bu ne?
Bilmiyorum o ne? Çok saçma.
Kitabını almadım.
Onu al. Al al, o güzel bir şey benziyor.
Alayım mı?
Evet.
Mesela böyle bir tablonu alayım.
Aa, tablomuzu al.
Tablon önemli.
<coughs> Tablo duvara asılmıyor. Kıyıya koyman lazım.
Tablo duvara niye asılmıyor? O zaman kendi tablom, kendi tablomu hayatta kaldırmam.
Hayır, o tabloyu kaldırma. Git onu.
Böyle bir şey var. Dekorun var. Bunu alalım.
Öbürünü de çöpe atabilirsin.
Mumu da attım. Bunu da alıyorum.
Neyiz biz? Buda mı tapıyoruz? Bu ne ya?
Yani değişik şeylerin... Aa, cello. Artık birlikte yaşıyoruz. Perdeleri kapatamıyorum.
Müzik akademisi.
Seçmeler bugün yapılacak. Müzik akademisi. Sen müzisyen olmak istiyorsun ve müzik akademisine girmek istiyorsun Mehmet.
Ben mi sen mi?
Sen. Bugün gidiyorsun seçmeler için.
Aa. Tamam.
Sana bir hediye almışım.
Hı hı. Resim.
Resim, sen, sen bana almışsındır bunu. Çünkü ben resimle ilgileniyorum.
Öyle mi? Aa.
Ve mutlu son. Bakalım başka neler olacak.
Sanki bu işin sonu mutlu bitmeyecek gibi ama.
Birlikte mutluluk. Bir şey olacak ya. Bu kadar mutlu gidemez. Hayır. Sarılıp uyuyoruz. Saat yedi on beş.
Adam da bana benziyor ha bu arada.
Bu arada kıllı kıllı ya. Bir atlet giyer insan.
Kıllı olması hariç tabii.
Bakar mısın?
Birlikte kahvaltı yapıyoruz. Yummy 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 yummy. Yummy yummy. Sen çilek ye, sen de çilek ye. Şunu da yiyin, şunu da yiyin. Hepsini yiyin. Hop hop hop. Doydunuz mu arkadaşlar? O zaman artık devam. Ee, emoji gönderiyorum. Kalp gönderiyorum.
Hayır, üzgün gönderme.
Üzgün göndereyim. Birazcık mutsuz şeyler olsun. Yeter daha. Yeter daha. Hep aşk, hep aşk. Değil mi?
Nasıl yani? Biz mi yönlendiriyoruz yoksa... Aa, o da üzüldü.
Benim seçtiğim şeylere göre mi acaba yönlendiriliyor?
Bir saniye dur.
Şimdi aynı şeyleri seçeceğiz. Ben iş yerindeyim ve çalışıyorum şu anda.
Tamam.
Çalıştım, bitti. Yemek pişiriyoruz. Birlikte yemek yapıyoruz.
Basman lazım ona. Hayır, kaldırman lazımmış. Tut, evet.
Beraber yemek yapıyoruz şu an.
Ne kadar romantik arkadaşlar.
Çok romantikler. Farkında mısın?
Tamam, bırak artık.
Artık pişmiştir herhalde yani.
Evet yani yandı hatta.
Ne bu, menemen mi?
Bir daha kaldır şimdi bence son bir kez.
Bu menemen mi ne?
Vallahi bilmiyorum. Çok bir şeye benzetemedim.
Şeyle çalıyorsun, ben de resim çiziyorum.
Ne kadar şeyiz böyle entelektüel insanlarız.
Çok uyumluyuz bu arada. Şimdi bir resim çizeceğim sanırım ben. Aa.
Kesin bizi çizeceksin ha. Aa, beni mi çiziyorsun?
Seni çizmişim.
Wow.
Ne kadar seviyorum ya. Şaka gibi çok güzel. Güzel çizmişim. Birebir yapmışım. Sarılıp uyuyoruz yine. Sen hep atlet giymiyorsun ama olmaz böyle.
<laughs> Evet bu arada.
Birlikte mutlu da olduk. Şimdi rutin.
Rutin. Kesin her şey rutine mi dönüyor?
Rutin artık. Ay çok sıkıcı olacak. Bir yıl sonra artık sarılıp uyumayacağız, görürsün. Var mısın iddiaya?
Bilmiyorum.
Sarılıp uyumayacağız. Var mısınız? Yorumlara yazın. Bak kesin kesin arkanı döndün.
Niye, niye bir yıl sonra sarılıp uyumuyor mu?
Kesin arkanı döndün. Al işte. Bir yıl önce sarılıp uyuyorduk. Ya arkadaşlar ya. Oo. Madem öyle niye aynı anda diş fırçalıyoruz? Adam gidiyor. Müzik akademisine girmişsin sanırım. Ben seni bekliyorum, üzülüyorum. Aa, çalışıyorum. Ben burada ben burada para kazanmak için neler yapıyorum?
Yüksek paraları al, yüksek paraları.
Sen bana sarılıp uyumuyorsun bile.
Benim kaşlar çatılık yalnız şu an.
Ya. Mutsuzuz, farkında mısın? Kesin annem arıyor.
Aç bakalım ne diyecek.
Efendim anne? Çalışıyorum anne. Ben de iyiyim. Sen nasılsın? Beni merak etme, iyiyim. Tamam. Hep kötü şeyler de vardı. Meşgulüm, kapatırım falan, fark ettiniz mi? Onları seçmedim. Yine yemek yiyoruz. Ayrı yerlerdeyiz. Artık koltuğun farklı köşelerinde oturuyoruz ve sanırım ayrılık vakti geliyor arkadaşlar. Yakında ayrılırız biz.
Ayrı ayrı uyuyoruz yani.
Yıpranma başladı demiştim size. Ayrı yatıyorsanız, arkanızı döndüyseniz birbirinize şu sonuç olacak, anladınız mı?
Kaçmaz diyorsun yani. E bana arkanı dönüp yatıyorsun.
Geliyor. Ben öyle bir şey yapmıyorum.
<laughs>
Ne? Bu ne? Resim mi? Aa, mutlu anlarımızı hatırlıyoruz Mehmet.
Ya işte kıymetimi bilmiyorsun ama böyle güzel anlarımız da var.
Bak. Ama sanırım ayrılacağız.
Baksana artık kötü gidiyor her şey.
Ben ama çok güzel bir cello çalıyorum bu arada.
Hep müzikle ilgileniyor, farkında mısınız?
Aa, ne olduğunu gördün mü? Boyadıkça resmimde benim yüz ifadem değişti. Altı C boya artık.
Bakayım. Ne olacağını çok merak ediyorum ben ya.
İleri doğru, ileri doğru, yanlış tarafa doğru yapıyorsun.
Geçmişe bakacaktım.
Bir mektup gel. Aa yo, bir şeyler birikiyor şu anda. İş birikiyor galiba, aynen.
Ne olacak sizce?
Faturalar falan mı?
Kavga! Kavga edeceğiz. Ya hayır ya.
Ama ben bulaşığa falan da yardım ediyorum. Daha ne yapayım?
Hah, yapboz en sevdiğim bu arada. Yapbozda iyiyimdir biliyorsunuz. Şimdi konuşuyoruz. Bence bazı şeyler konuşarak çözülebilir arkadaşlar. Kavga etmemeliyiz diye düşünüyorum. Şimdi ben ona bir şey söylüyorum şu an. Yeter artık ayrılmak istiyorum diyorum. O ne diyecek? Bıktım senden.
Bu nasıl bir kavga ya? Hayır, keşke bir şeyler yazsa.
Başka? Evet, konuşmalı olsun. Niye böyle oluyor? Şu an hararetle birbirlerine bakıyorlar.
Hmm.
Yapbozun diğer parçası. Ne dedim acaba?
O direkt cevap veriyor yalnız he.
Tok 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 cevap veriyor. Ben düşünerek cevap veriyorum. Fark ettiniz mi?
Ay ne oldu bu kadar sinirlerimiz gerildi bizim abi?
Niye böyle bir sinirliyiz acaba? Kavga etmemizin sebebi ne mesela? Şu an keşke o kavga konusunu görebilsek.
Benle ilgilenmiyorsun falan diyor muhtemelen kız.
Bence de. Bir şey söyleyeceğim peki. Neden şu an gelmiyor, bizi bekletiyor bu oyun? Geldi. Bu arada bence müzik akademisine girdikten sonra bunlar oldu arkadaşlar.
Evet, müzik akademisindeki kızlarla takılıyor galiba. Aha.
Kavga ediyoruz. Gerilim arttı.
Çabuk çabuk. Sen ondan önce yap.
Kim önce cevap verirse hadi. Tok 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 cevabı yerleştiriyorum. Al sana. Sen misin beni sinirlendiren? Ben ayrılıyorum senden. Bak bu işin sonu barışma gibi. Bu kadar konuşuyorlar, en son sarılacaklar, görürsün.
O biziz sadece bence.
Vallahi bu kadar kavga edip en son barışırlarsa.
<laughs> Boşa gitti yaptığın. Haksız oldun, o kazandı.
Ne oldu? Tek bıraktı.
Bak sen üzüldün.
Tek bıraktı kızı. Hain. Hain. Duş alıyor. Niye üzülüyorsun? Niye üzülüyorsun? Sizce kim hatalı arkadaşlar? Aa, yapbozun parçalarını birleştireceğiz.
Ben yaparım bunu. Ben bunu rahatlıkla yaparım bu arada.
Bence sarılıp uyuyor gibi yapsak. Öyle yapalım mı? Sarılıp uyuyor yapalım. Ayrı uyumasınlar. Hayır, ayrılar, gördün mü? Aa, kadın diğer tarafta. Ben diğer taraftayım. Arkamızı dönmüşüz.
Ayrı olmuyor arkan dönük olunca da.
Ee,
E ne olacak şimdi? E
ayrı uyuyoruz işte. Birleştirmeyeceksin.
nasıl ya?
Demek ki. Birleşmiyor, gördünüz mü? Ayrılık.
Ayrıldık. Hayır.
Bakalım bunları birleştirince ne olacak?
Ben birleştireceğim, bırak.
Bitti. Son kez veda sarılması bu.
Nasıl anladın?
Ama ayrılınca madem birbirinizi seviyorsunuz, sarılıyorsunuz, ayrılmayın o zaman.
Çok zor değil mi?
Çok kötü şeyler oluyor arkadaşlar bu oyunda.
Çok üzgünüm şu an. Oğlum parçalar niye bu kadar hareket ediyor?
Mehmet'in burnu çok büyük değil mi?
Aa gidiyor, gitme lan.
Parçalar geri ayrılıyor. Belki çok hızlı yaparsa ayrılmayacaklar. Ama oldu mu ki? Bu ellerinin, ha şuranın, şu şuranın, bu buranın, bu buranın. Bitti. Bitti, yaptım. Ama çok iyi yapamadığım için kesin ayrılacaklar yine.
Aa, sarılıp ayrıldık.
Taşınıyorsun Mehmet. Ne almak istersin yanına?
Bir tek şemsiye ver bana, dışarıda yağmur yağıyor.
Alamıyorsun şemsiye. Ayakkabı al bir tane. Al.
Al.
Başka?
Anahtarımı alıp çıkmak istiyorum Gamze.
Mutfaktan bir şey almak ister misin?
Ne yapacağım mutfaktan bir şey alıp?
Al sana şunu, bir acıkırsın ya.
Ne doğru, ketçap yerim.
Ketçap yersin acıkınca.
Kaykayımı ver bari, kayarak giderim.
Kaykayını al. Evet, kay bir de şunu sen getirmiştin.
Vay, öyle mi olduk şimdi?
Ama bana bazı hatıraların kalsın. Dekorlar kalsın.
Kapat.
Hop, kutunu kapattım.
Kapat, gönder beni, kapat.
Hadi Memoş. Yallah Memoş. Memoş'tan kurtulduk derken ağlıyor. Niye ağlıyorsun ki?
Ya işte bak, ben siz böyle alacağım. Ne sanıyorsun?
Bakalım ne olacak? Bir dakika.
Ne sanıyorsun?
Bir dakika. Bakalım ne olacak?
Çöpe at onu.
Attım valla. Tüm anılarımızı çöpe attım. Bakalım beni neler bekliyor. E artık ben hayatıma tek mi devam ediyorum? Mehmetsiz mi? Parçalar. Sensiz anılar.
Parçalar bölüm on yedi.
Bu arada gittin ama göreceksin şu an sensiz hayatımı.
Ne ya hani bu?
Ne yapacağım? Par- Parçalayayım mı?
Parçala beni. Evet bence. Vay. Ne oldu?
Artık
Bensiz bir hiçsin, gördün mü?
artık Mehmet yok arkadaşlar.
Saat ilerle.
Tek başıma dişimi fırçalıyorum.
Ama dışarı bakıyorsun. Bak hep, hep kafam benim tarafımda, görüyor musun?
Niye böyle? Aa.
Ya ne san ne olacak sanıyordun?
Onun olduğu tarafa bakıyorum.
Anneni arıyorsun.
Annem arıyor. Anneme ayrıldığımızı söyledim mi acaba?
Şu an söyledim bence.
Bence artık bırakış.
Nasıl yani?
Gidiyorum Mehmet.
Ayrılmıştık.
Hayır, ben ben de artık kendimi bırakacağım sanırım. Bu arada bak farkındaysanız Mehmet böyle bir hayal gibi sanki.
Şu an kendi kendime ben yok oluyorum şu an.
Bak seni bırakıp gidiyorum.
Ay çok kötü.
Sen yok oluyorsun.
Ay kalbim parçalandı ama.
Öldüm, öldüm arkadaşlar. Ayrıldık sadece. Niye bu kadar duygusal ya?
Durma, Aa, durunca ne olacak acaba?
Durayım mı?
Bırakmak zorundasın. Bırak gitsin.
Dursam da bak duruyorum ama gitmek zorundayım, anladınız mı? Oyun durdurmuyor.
Bırak artık da gideyim. Bırakmıyordu arkadaşlar peşimi.
Sen niye peşimi bırakmıyorsun?
Ben aslında peşinde değilim. Sen beni bırakmamışsın. Hala ruhumu taşıyorsun.
Ben seni hayal mi ediyorum? Ve Mehmet'ten kurtulduk arkadaşlar.
Çok şükür kurtuldum Gamze'den.
Uyan diyor. Şimdi uyanacağız. Uyanamadık daha doğrusu. Hala hayal falan mı görüyorum? Artık resim falan yapayım ben ya. Hobilerimle ilgileneyim. Niye oturup üzülüyorum ben anlamadım. Kendimi resme verdim sonunda. Tamam artık kendime geleceğim. Bakalım neler olacak. Hemen yeni birini bul. Hemen. Hop.
Saçını kesti.
Ben tam depresyona girmişim yalnız Mehmet'ten sonra. Anneyle yemek pişirme. İkinci ödül. Resim kulübü. Tombiş. Mağaza. Satıldı satıldı. Neler sattım ben böyle?
Arkadaşlar benden önce zengin oldu bu.
Ne? Arkadaşlar parayı vurduk.
Artık zenginiz. Paralar paralar gelsin paralar gelsin paralar. Hayata devam. İşte senden bunu bekliyorum, anladın mı? Öyle mal gibi niye üzülüyorsun evde? Siz olsanız ne yaparsınız?
<laughs>
Taşınıyorum sanırım Mehmet.
Sanırım işten atıldı arkadaşlar.
Bence yeni bir işe falan gidiyorum ya da taşındım yani.
<gasps> Al sana ben.
Yine hatırlayacak. Tam hayata devam ediyorum derken resmi alma. Hayır, almak istemiyorum. Resmi almak zorundayım.
Eşek gibi o resmi aldılar bu arada ama.
Resmi almak zorundayım. Şaka gibi. E unutmak istiyorsam niye resmi alıyorum? Bence barışacağız. Bana öyle geliyor. O resmi aldıysam barışacağız. Fotoğraf çekildik. Bakalım neler olacak yeni hayatımda. Bu kim?
Resim sergin bu senin.
Sergiye gitmişim.
Senin senin resim sergin bu.
İnsanlar resimlerime bakıp çok beğeniyorlar, gördün mü?
Gerçekten çok kötü çizmişsin ama. Ne bu?
Hayır, çiçek çizdim. Bence çok güzel.
Öykü de çizebiliyor bu çiçekleri.
Ben böyle bir tabloyu evime asardım. Asmaz mıydınız? Bence güzel.
Yani. Aha zengin bir adam.
Sergime bir sürü insan gelmiş.
E, bitmiş olabilir mi?
Olabilir mi?
Ha yok tamam.
Hayır.
Oha bütün resimleri satamadık ve biz, bize kaldı.
Burası benim odam.
Resimleri satamayınca evde mi kaldı hepsi? Ne oldu?
Satmışımdır bir tane de olsa.
Ne oldu şu anda?
Hayal kuruyorum şu an.
Neyin hayalini kuruyorsun?
Mutluyum. Resim sergisi çok güzel geçtiği için mutluyum bence.
Hmm.
Ve nasıl ya?
Bence bitti bu arada. Bitti.
Florence bitti mi?
İnşallah ikincisi falan vardır bu arada.
İkincisi olsun, ben çok...
E ne oldu? Ayrıldın ama hüzünlü bir şekilde yaşamaya devam ettin.
Hayır, hayatıma devam ettim.
Resmimi bile sakladın. Hayatına devam ettin. Saçını kestin. İşten ayrıldın.
Bunun ikincisi olsun, böyle olmaz. Ayrıldık arkadaşlar. Ayrılarak mı bitecek?
Yani bence de.
Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Florence'ın ikinci serisi var mı? Ne olur yorumlara yazın. Ben devam etmek istiyorum. Böyle etmesini istemiyorum.
Böyle oyun olmaz olsun.
Geri barışalım.
<laughs> Ayrı kaldık oyundan sonra.
Hoşçakalın.
Bay bay.